Kore üçüncü hipersonik füze denemesini gerçekleştirdi.
İşte bu gerçek. Türkiye eğer bu hipersonik füze olayına Türkiye girmezse başı çok ağrır. Hipersonik füzelerin en büyük <clears throat> özelliği şu. Sesin beş kat üzerinde hız yapabiliyor ve şu an hani çok gelişmiş dediğimiz S dört yüz ya da öteki neydi Amerika'daki olan e, o savunma sistemleri fark edemiyor bunları. Bak göremiyorlar bunları. Hızından dolayı göremiyorlar ve bunların bir özelliği daha var. E, atmosferle uzay arasındaki ince bir sınır var. Orada uçabiliyorlar.
Hmm.
Ve göründükleri an her şey için çok geç oluyor. Bu bir. İki, bunlar balistik füze değil. Bunlar bildiğin nükleer başlık taşıyan füzeler. Ya en korkuncu o. Bunlar belirdiği zaman o ülke yok olur. Yani hiçbir şekilde hava savunma sistemi şu an var olanlar göremiyor. Düşünebiliyor musun? Bunu Çin de yaptı. Çin de yaptı. Amerika'yı korkutmak için dört tane deney yaptı. Ve Amerika Pasifik'te adım atamıyor. Adım atamıyor şu an. Yani yok ede resmen bu zaten Amerika'ya tehdit. Ama bu füzelerin varlığı dünya için tehdit. Rusya denedi, Amerika denedi, Çin denedi.
Kıyamet uçağı nedir hocam peki? Yani nükleer bir silah mı kıyamet uçağı?
Şimdi bak çok garip. Bu, bu füze bugün hareketlenmedi.
Getirin arkadaşlar o fotoğrafı otuz yedi.
Değil mi? Bugün atılmadı bu.
Yok, hafta arasında.
Benim bildiğim bayağı bir zaman geçti. Aynı gün kıyamet uçağı havalandı Denver'dan, biliyor musun? Yani ben yanlış hatırlamıyorsam hipersonik füzenin <clears throat> havalandığı gün kıyamet uçağı da Denver'dan havalandı. Denver havaalanı biliyorsun malum o işte Mustang atının ve şeytani hani boynuzlar var ya biraz o maske yarışında gördüğümüz öyle bir havaalanı oradan havalandı.
Hmm.
Niye havalandı biliyor musun? Olay farklı. Artık yaklaşmakta olan bir tehlikenin yani nükleer savaşın nasıl kurtulacağı, Don't Look Up filminde hani nasıl kaçıyorlardı, dünyayı yok olurken başkan ve yanındakiler nasıl kurtulacak? Çünkü bunun burada da yazdığı gibi e, yaklaşık işte otuz beş saat ama yakıt alırsa bir hafta havada kalıyor. Ha, yeterli mi? Çünkü bu uçak hakkında çok bilgi yok. Çok bilgi yok. Şu an bu rutin bir bilgi. Şu an ne kadar geliştirildi, nasıl oldu kimse bilmiyor. Bir kere onu söyleyebilirim ama ondan daha önemlisi ne biliyor musun Türker? dört Şubat bin dokuz yüz doksan üçe gitmezsek bu uçağın niye havalandığını anlayamayız. Şu an dünyada yapay güneş, yapay ay çalışmaları yapılıyor. Bunlar doğal.
Çin beş kat daha yakıcı bir güneş yaptı.
Çin yaptı. Güneşten beş kat daha fazla. Net olarak söyleyelim yetmiş milyon derece sıcaklık elde etti. Yani kazara onun hani kaç kilometre yakınından geçersen küle dönersin. Şimdi o güneşi alıp <laughs> herhangi bir yere koy, şehri yok edersin. Ama önemli değil. O ışınları ya yansıtıp o sıcaklığı bir ülkeyi küle çevirir misin? Şehri çevirebilirsin. yetmiş milyon dereceyle cehennem yaratırsın. Yani cehenneme çevirirsin orayı.
Rusya'ya götüreceğim. Çünkü tehlikenin boyutu oradan başlıyor. Bunların hepsi yansıtmalı. Eğer uydularla bir şekilde dünyaya yansıtılırsa dünyada birçok ülke yok olur. Hem de hipersonik falan füzeye gerek yok. Çok açık söyleyeceğim. dört Şubat bin dokuz yüz doksan üç. Mir uzay üssü, Mir uzay üssü diye geçiyor. Kazakistan'da biliyorsun malum üs. Oradan biz de gönderdik. yirmi metre çapında beş ya pardon yirmi metre çapında ee, bir araç eğik, yani nasıl derler, iç bükey bir şey, aynalardan oluşan uydu uzaya gönderildi Ruslar tarafından. Ve daha sonra beş gün sonra dünyanın yörüngesine girdiğinde Fransa'da insanlar aklını oynattı. Şöyle bir şey oluştu. Gökyüzünden yaşayan ama belli bir sıcaklığı yansıyan ama belli bir sıcaklığı yansıtan beş kilometre çapında bir ışık hüzmesi Fransa'yı boydan boya taradı, geçti gitti. Kimileri U F O dedi, kimileri benim elim ayağım yandı dedi. Bu çok küçük bir uyduydu. Ama sonradan ortaya çıktı ki üç bükey bir aynalardan oluşan bir uydu gönderilmiş ve güneşin yapay ay olarak geçiyor. Yapay ay dünyayı aydınlatmak amacıyla gönderdik dedi Rusya. Oysa onun bir silah olduğu ortaya çıktı. Bak, Fransa'yı boydan boya taradı. Bu Simpsons'lar, Simpsons'larda, Simpsons'tı değil mi ya? <laughs> Dilim dönmüyor. O dizi filmde gördüğümüz uygulamanın aynısı. Orada bir ışık hüzmesi geliyor. İnsanları, şehirleri ikiye bölerek gidiyordu.
Hmm.
Bak şimdi bunun ikinci faslını göndermeye hazırlandıklarında bir kaza meydana geldi ama her şey üçüncü için hazırdı.
Videolu sorumuz hazır olsun arkadaşlar.
Üçüncüsünün boyu yani çapı iki yüz metreydi. Bunun anlamı şu: elli kilometre genişliğinde bölgeye güneşin ısısını ay gibi yansıtıp o bölgeleri kavuracaklardı. İşte o gün Amerika ayağa kalktı, Rusya ile gizli anlaşmalar yapıldı ve bu proje rafa kalktı. Çünkü Amerika'nın da yıldız savaşları şeyi vardı, o da onlardan geri adım attılar. Dünya sürekli bir uçurumun böyle incecik yerde gidiyor geliyor.
Eşiğinden dönüyor diyorsunuz.
Biz hayatımızı sürdürüp dolar indi altın çıktı diyoruz ya.
Videolu soruyu verin arkadaşlar.
Biz bunlarla uğraşırken ya da bizleri birileri ekranlarda kandırırken, şunu vaat ederken aslında biz böyle defalarca ölümün kıyısına gidip gidip geliyoruz dünya olarak.
Evet.